Türk İşaret Dili Öğreniyorum'dan herkese merhaba. İşaret Dili programımızın ilk dersiyle karşınızdayız. Sizlerle beraber Türk İşaret Dili öğreneceğiz. Gelin öncelikle işaret dilinin ne olduğunu öğrenelim. İşaret dili, işitme ve konuşma engellilerin birbirleriyle ve konuşan bireylerle el hareketleri, jest ve mimikler aracılığıyla kurdukları iletişim yöntemidir. İşitme engelli mi, sağır mı? Hayatının bir döneminde işitebilen ve konuşabilen insanların duyma yetilerinin bir kısmını ya da tamamını kaybetmeleri sonucu oluşan durumdaki insanlara işitme engelli denir. Sağır ise doğumdan itibaren işitemeyen ve konuşamayan bireyler için kullanılan bir sıfattır. İşaret dilinde birkaç temel kural bulunmaktadır. Türk İşaret Dili çift el ve büyük alfabe kullanılması ile yapılmaktadır. Ellerimizden biri ana el, diğeri ise destek el olmaktadır. İşaret diline destek ve daha iyi bir iletişim için yüz ifadelerimizi ve beden dilimizi doğru şekilde kullanmalıyız. Türk İşaret Dilinde kullanılan el şekillerini tanımak birçok işareti kolaylıkla yapmamıza olanak sağlamaktadır. Türk İşaret Dili alfabesine A B C alfabesi denilir. İşitme engelli ya da sağır arkadaşlarımızın yaptığı işaretleri anlamadığımız zaman yaz derken A B C yaparsak yazmasını istediğimizi daha doğru bir şekilde ifade etmiş oluruz. Harflerin uygun hızda ve doğru kullanılması için yeteri kadar alıştırma ve egzersiz çalışması yapılmalıdır. Bir dili öğrenmenin en iyi yolu o dili yaşayanlarla yaşamaktır. Haydi o zaman işaret dili alfabemizle başlayalım. A, B, C, Ç, D, E'nin birinci işareti ve E harfimizin ikinci işareti, F, G, G'nin ikinci işareti, yumuşak G ve yumuşak G'nin ikinci işareti, H, I, İ, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z. Türk İşaret Dili öğreniyorum'un sonuna geldik. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.